Beraber spora hazırlanıyoruz. Saçımın hali peki? Yaklaşık 3 haftadır sporu haftada 4 güne çıkardım. 2 gün gidiyordum. 4 yaptım. Biraz daha efektif olması adına. Hayatımı da düzene yapıyor bu arada. Daha önce haftada 4 gün gittiğim bir dönem vardı. Saçlarımın rengi bu arada gördüğünüz üzere iyice açıldı. Ben ama bu tonunu da çok seviyorum. Şöyle güzel bir at kuyruğu. Bu at kuyruğu konusunda kendimi çok geliştirdim. Yani diğer saç toplama modellerinde hala hiç iyi değilim. Ama bu at kuyruğu bambaşka bir şey ve çok kurtarıcı oldu. Gerçekten yaşayamıyorum at kuyruğu yapmadan. İnanılmaz fazla kısa saçım var. Kopanlar ve yeni çıkanlar kategorisi olarak. Makyaj yapmıyorum ama güneş kremi. Bu güneş kremi bu aralar bayağı hoşuma gidiyor. Giyinme odasına hoş geldik. Geçen gün spor kıyafetlerimin olduğu çekmeceyi düzenledim ve fark ettim ki daha önce hiç giymediğim spor kıyafetlerim var. Değişik bir şey giymek istiyorum. Mesela şu spor taytımı bayağıdır giymedim. Bir deneyeceğim üzerime oluyor mu? Çünkü eski bu. Bir noktada sanırım kan dolaşımım kesildi şu an ama çok güzel toparladı. Taytın üzerine çorap çekeceğim. Üst olarak da şöyle bir spor sütyenim vardı. Bunu giyeceğim. Deodorantımızı unutmayalım lütfen. Şöyle beyaz bir tişört. Ben crop kadınıyım. Sen seversin sevmezsin. Beni ilgilendirmez. Ben crop severim. Eğer spora giderken parfüm sıkacaksanız ki ben sıkıyorum. Lütfen hafif kokulu bir şey tercih edin. Mümkünse şekersiz ve baharatsız bir koku seçin. Ben bugün Dolce Gabbana Queen. Hem yayılımı düşük hem kokusu çok ferah hem de zaten çok kalıcı bir parfüm değil. Onun için bunu böyle sporda öldürüyorum. Çok güzel kokuyor. Ama dediğim gibi o özellikleri birazcık sıkıntılı. Şöyle bir de uzaktan göstereyim. Bu kız spora kaçar.